Yüzecek misin? Geri geri bir yüz bakayım. Barış bugün yüzmeyi öğrendi. Sırt üstü, yüzüstü, köpekleme üç çeşit yüzüyor. Yeter, geri dön. Geriye doğru dön şimdi. Geriye doğru dön Barış. Yavaş yavaş döneceksin yüze yüze. Heh, işte öyle. Yüze, yüzmeye devam et. Yüzmeyi bırakma. Devam et. Geri geri gene git oraya doğru kıyıya kadar.
Gel gel. Buraya gel. Burası daha güzel. Vallahi buraya gel.
Barış aynı pilli bebek gibi yüzüyorsun ha. Su nasıl su? Yüzmek nasıl yüzmek?
Çok güzel.
Daha iyi öğrendi ha.
Sırt üstü daha kolay değil mi? Yeter yeter. Bize yüzecek deniz bırakmadın ya. Hepsini sen yüzdün.